Dostlar hepinize merhabalar. Bu videomda Floki Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Biliyorsunuz Floki Inu hakkında çokça video çektik. Floki Inu'nun Binance sitelemesinden başlayıp o süreçte herkese Binance sitelemesinin geleceğini duyuran ilk insanlardan biriydim. Şimdi de %10 bir yükseliş yaptı son 24 saatte. Ancak bu da yetmedi. Zaten son 90 gündür yatırımcısına çok güzel para kazandırıyor. Şimdi Floki Inu'de gelecekte neler olabilir? Floki Inu ekosisteminde bazı değişiklikler var. Çok güzel haberler var. Valhalla oyunu çıktı dostlar. Bu oyunda aslında Floki'nin bu kadar yükselmesini sağlayan etmenlerden bir tanesi. Öte yandan biliyorsunuz BTC'nin 123'e kadar bir yükselişinden sonra artık 65 olan dominasyonun çekilmesiyle Ethereum tarafına ilk giden coinler yine her zaman olduğu gibi meme coinler oluyor. Ancak bunun itişi kuvveti bir yana dursun. Bir de Floki Inu'de Valhalla Floki'nin OpBNB üzerinde çalışan Play to Earn, yani oyun oynayarak kazan oyunu 1 Temmuz lansmanından bu yana 1 milyondan fazla işlem gerçekleştirdi ve 125 bin NFT oluşturuldu. Bu durum Floki'nin son 24 saatlik işlem hacmini yaklaşık dostlar 519 milyona çıkardı. Önceki günden biraz düşüyüz çünkü önceki gün 824 milyon dolar işlem hacmimiz vardı. Bu da zaten balinaların alımlarıyla gerçekleşti. Teknik tarafından bakacak olursak şu anda şuradaki tepeyi aşmış durumdayız. Onu açtık. Şu anda 14'lere geldik. Yani şurayı kırdık. Şimdi hedef dostlar şurası. Eğer 25'leri de kırarsak Floki ATH'ı geçebilir. Yeni ATH görebiliriz. Zaten göreceğimizi düşünüyorum Floki'de ATH'ı daha da yüksek tepeler yapacağız. Ancak Floki'de şöyle bir olay var. Tabii ki ekosistemi kazan oyunu sayesinde kendileri canlandırıyor bu ekosistemi. Floki'nin zaten müthiş bir ekibi var dostlar. Floki'yi meme coin'lerde ayrı bir tarafa koymak gerekiyor. Şimdi niye koymak gerekiyor? Floki özellikle reklam ve sponsorluk anlaşmalarında müthiş işler çıkartıyor. Yani ekibi muhteşem çalışıyor. Mesela en son Binance'da Floki token tutanlara bir airdrop vermişti. Cat token, orada ben de airdrop almıştım. Floki vardı elimde. Sonrasında Fenerbahçe ile anlaşma yapmıştı. Sonra TikTok fenomenleriyle falan reklam anlaşmaları yaptı. Harika işler çıkardı. Floki aslında burada ekibin çalışmasıyla kendisi piyasaya meydan okudu. Öyle bir süreci ayarladı ki bir de tam Bitcoin'in dominansının düşmesiyle Floki oradan da bir itici güç aldı. Daha güzel yatırımcısına para kazandırdı. Bizim ATH seviyemiz 34. Burayı geçeceğini düşünüyorum ben ilerleyen zamanlarda.
Onun dışında dostlar Floki'de şu anda mesela tutmalı mıyız veya satmalı mıyız derseniz ben kendi nacizane fikrim satmayı düşünmem eğer elimde Floki olsaydı. Ancak alım da yapmazdım bu noktalardan. Eğer alım yapmak için şu destek seviyelerine gelmesi önemli olur. 48'lere falan oralara gelirse alım yapardım. Ancak dediğim gibi daha henüz mega rally başlamadı. Daha çok başındayız. Daha Bitcoin dominansı daha 60'larda, yani bu dominansın 40'lara hatta 35'lere çekilmesi mümkün. Bu ralliden güzel paralar kazanmamız lazım. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Dostlar, bu piyasada genelde kazanan %10 kesimdir. Boğada en çok kayıp boğada olur. O yüzden yükseldi mi ufak ufak bırakabilirsiniz. Şu an buralar daha belki başları olabilir. Ancak dediğim gibi içinize sinen kar neyse oradan alın paranızı. Hatta parça parça satın gidin. Benden size nacizane tavsiye. Öte yandan dostlar, MEXC Global Borsası 20 dolarlık bir airdrop başlattı. Aşağı bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanabilirsiniz. Ayrıca MEXC Global borsasını ben severek kullanıyorum. Çok fazla indirimler var, kampanyalar var, airdroplar var. Hatta al-satta neredeyse sıfır komisyon ödüyorsunuz. Vadeli işlem yapıyorsanız orada da sıfıra yakın komisyonlar var. Binance'dan, diğer büyük borsalardan çok daha iyi, çok daha kullanışlı arayüzüyle daha rahat diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.